Boğaz'ın manevi koruyucularından biri, dönemin büyük mutasavvıfı ve Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi Yahya Efendi ve tekkesindeyiz. Maneviyatıyla, manzarasıyla harika bir mekan. İstanbul'un gürültüsünden kaçıp aklı, kalbi dinlendirmek için müthiş bir yer. Tekkesini kurduğu yer için bazı kaynaklar Yahya Efendi'nin rüyasındaki Musa Peygamber ve Hızır Aleyhisselam'ın buluştuğu yer olan Hıdırlık Tepesi olduğu yazar. Bu nedenle Yahya Efendi tekkesini buraya kurmuştur. Beykoz'daki Yuşa Tepesi ve Yuşa Peygamber'in mezarının olduğu yeri de Yahya Efendi keşfetmiştir. Yahya Efendi müderris ve şairliğinin yanı sıra büyük bir alim ve şeyhtir. Türbe sandukasının ahşap şebekelerini Sultan ikinci. Abdülhamit Han bizzat kendisi yapmıştır. Yahya Efendi denize açılanlara dua ederdi ve eyyam ola diyerek uğurlardı. O günden sonra balıkçılar birbirine hayır dua maksadıyla eyyam ola derler. Deyim zamanla heyyam olaya dönüşmüş.